Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. Hemen kadromu göstereceğim böyle. Kalede Armani, sol kanatta Yeremy Pino, santraforda Pele, sağ kanatta Messi, orta sahada Xabi Alonso, MOO'da Nkunku yine orta sahada İlkay Gündoğan, sol bekte Roberto Carlos, stoperde Badiashile ile Lovren, sağ bekte de Essien var. Hemen bir etkinliklere bakalım. Mesela buna bakalım. Burada aynı mı? Evet, aynı. Burada da yeni etkinlik gelmiş sanki. Böyle. Tamam, ben en iyisi bir tane maç oynayayım. Şuradan. Hemen bir arasın şey. Evet, iğrenç bir rakip verdi bize. Yani güçlülük anlamında. Evet, rakip 123 gen ama takımı hiç de 123 gibi görünmüyor. Ben de 123 genim. Hakim oldu. Yenilebilirim, çok güçlü çünkü rakip. Çıkardı pasını Nkunku. Evet, 4 birimin nasıl? Evet, 5-2. Yeremy Pino iğrenç. Evet, rakibe zor dedik. Rakip 7 attı oğlum, dursanıza. Arkadaşım bu ne ya? Rezil olduk ya. Evet, kaleci manyak. Allah'ım.
O da gol değil. Ona 2 yenildik. O zaman bir tane de beceri oyunu oynayalım hadi. Essien, Yeremy Pino, Ant. Son şeylerde şu paketleri alalım. 3 tane paket birikmiş. Videom bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bay bay.